Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün taksi şoförü olduk. İlk işimize başlıyoruz. İleride bir yolcu varmış. Onu almaya gidiyorum. Bakalım taksicilik nasıl bir iş, nasıl bir meslek. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Zorluğu da var, kolaylıkları da var. Haydi bakalım, ilk yolcumuzu aldık. Nereye dostum? Tamam, hemen gidiyoruz. Bir 3 dakika hemen atarım ben seni oraya. Memleket nere hemşerim? Ha, Çorumlu musun? Ha, tamam. Haydi bakalım. Evet, sorumlu arkadaş geldik. Hadi görüşürüz. Tabi tabi. Hoşça kal. Bir dahaki sefer ara beni. Şimdi yeni bir işimiz var arkadaşlar. Yeni bir müşteri var. Bakalım ne tarafta. Hop. Arkadaşım sen mi çağırdın taksi? Ha? 54. Nerelisin sen? Ha, bizim köylü mü? Tamam. Nerede oynuyorsun sen koçum bakayım? He? Fenerbahçe'de mi? He, tamam. Ne taraftan gidiyoruz? Yol göster, yol göster. Fazla konuşma. He? Burada mı? He, tamam. Gidiyoruz şimdi. Bak taksimetreyi açmıyorum ona göre ha. Fazla yok. Param yok dedin, ona göre açmıyorum taksimetreyi, tamam mı? Hadi in, hadi in, burada geldik. İlk işim ya. Herkese biraz tolerans gösteriyorum. Hadi görüşürüz. Ara beni. Hey gençler, fazla kaymayın, düşersiniz bak, başınızı kaşınızı yararsınız ha. Sen mi çağırdın taksi kardeş? He, nereye? Tamam, gidiyoruz şimdi. Taksimetreyi açıyorum. Sen çok uzun yola gideceğim belli. O kaykayla gideceğini mi zannettin o kadar uzun yola? Ha? Burası Antalya koçum. Memleket nere hemşerim? Üniversiteli misin? Ulan memleketini sordum, okulunu söylüyorsun be. Ulan bu gençler de şimdiki gençler var ya, ah kafaları 1 milyon. Mavi araba bak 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 bak, sinyal vermeden dönüyor bak. Onun yüzünden kaza yaptık ya. Hasbinallah. Şimdi arabanın farı kırıldı. Şş, üniversitede genç, bu far kırıldı, onu sen ödeyeceksin ha. Çünkü seni taşıyorum. Senin için geldim buraya. Tamam mı? Hadi kartımı veriyorum, ara beni. Başkasını arama. Sen öğrencisin, senden para almayacağım bugün. Şimdi arkadaşlar yeni bir işimiz geldi. Anons geldi. Onu almaya gideceğiz. Oo, uçağı gördünüz mü gençler? Havaalanının arka tarafındayım. Antalya Havalimanı burası. Hey dostum. Nereye gidiyorsun? Atla bakayım. He? Nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun? E hadi gel seni götüreyim. Ulan bu saatte ne okulu be? Öğrenciler de gece çıkıp okula gidiyor. Ben anlamıyorum. Gündüz ne yapıyorsunuz siz? Hayret bir şey ya. Gece tehlikeli, fazla yollara çıkmayın arkadaşım. Evinizde kalıp ders çalışın. Gündüz de okula gidin. Bu ne iş? Gece okula gidiyorlarmış. He? Tamam.
Şimdi evet arkadaşım geldik. Sen şu anda burada in. Hadi görüşürüz. Başka taksici arama, beni ara bak. Kartımı verdim ona göre. Evet arkadaşlar, bir işleye geldi. Oraya gidiyoruz tekrar. Ne güzel evler burası. Evet arkadaşlar, şu anda Antalya Döşemealtı'nın güzelliğini görüyorsunuz. Bu arkadaş Döşemealtı'lı değil. Saçlara bak. O ne saç be? Sen kimsin arkadaşım? Döşemealtı'da ne işin var? Saçların haline bak ya. Merles misin sen? Nesin? Müslüman çocukların ne hale gelmiş ya. Hayret bir şey ya. Saçlarını kes. Seni berbere götürüyorum. Eve mi? Eve gitme. Bugün ilk berbere git. Berbere git. Saçlarını kes. Sonra evine git. Annem babam böyle almaz seni eve. Ayıp ya. Evet arkadaşlar, arabamızın önden görünüşünü size gösterdim. Far kırılmış diye onu yaptırdık diğer arkadaşa. Evet. Şu anda gidiyoruz. Yolların güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Döşemealtı işte bu kadar güzel. Her yeri güzel. Bak berbere geldim, seni berbere getirdim, git o saçlarını kes. Davulla zurnayla iş yapma. Evet arkadaşlar, bir işimiz daha var. Gece saat 12 bak. Evde olmam lazımken hala çalışıyorum. Ekmek parası arkadaşlar. Doktor, sen mi çağırdın? Ha, nereye koçum? Doktor musun sen? Ya nasıl bildim? Nerede görev yapıyorsun? Ne doktorusun? He, ayak doktoru mu? Ya doktor, benim bu ayaklarım ağrıyor ya. Ne yapacağız? Akşama kadar gaz fren gaz fren basa basa ayaklarıma derman kalmadı. Bir ara gelin de sen bir bakıver. Tamam mı? Sen kartını versene bana, ben ararım seni. Tabi tabi ararım ben seni. Ben geldiğim zaman da telefonuma bakıver doktor, bir zahmet yani, bu kadar emek veriyor sana, tamam hadi görüşürüz. Arayacağım bak, unutma. Evet arkadaşlar, doktorda bıraktık. Eve gittik, dinlendik. Sabah oldu. İlk işimiz haydi bismillah deyip işe başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işaret etti bir arkadaş. Oo kaptan bey, yolculuk nereye? Sen havalarda uçardın, şimdi yerden mi uçuyorsun? Ha, ben de yer uçayım tabi. Sen nereye bırakayım? Kaptan bey. Ha? Pilot mu diyeyim sana, ne diyeyim? Arkadaş. Ya sizin işiniz de zor ha. Hep havadasınız. Biraz ayaklarınız yere değsin be. Ha? Şimdi çok zor. Ha? Burada mı? Ne yiyeceksin? Hamburger mi yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Kokoreç mi yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Sonra ağzın kokar bak. Uçağa almazlar seni ha, ona göre. Evet arkadaşlar. Şurada bir arkadaşımız, ablamız da var. Ablayı da bırakalım gideceği yere. Evet.
Arkadaşlar yakıt bitmişti. Yakıt aldık petrol ofisinden. Şu anda yine işimize gidiyoruz. Bir telefon geldi, ona gidiyorum şu anda, bakalım. Oo. Buyurun, hoş geldiniz. Ne tarafa gidiyorsunuz? Belediye mi? Tamam. Belediyede mi çalışıyorsunuz? Nerede? Asat'ta mı? Ya bu sular sürekli kesiliyor arkadaşım. Ne iş ya? Tamirat mı var? Tadilat mı var? Belediyenin parası mı bitti? Niye böyle kesip duruyorsunuz? He? Ya bir zahmet belediye başkanına bir rica edin. Bir çıkın, bir şeyler söyleyin. Halk rahatsız bu durumdan. Sürekli kesinti yapmasınlar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Suları unutma. Tamir edin çabuk. Ne arkadaş? Evet arkadaşlar. Bir işimiz daha çıktı. Oo, Kaptan Barbossa. Hayırdır, filme mi gidiyorsun? Jack'in yanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Barbossa. Karakterini çok seviyorum senin ha. Barbossa, bir fotoğraf çektirelim mi? He? Sen Barbossa değil misin? Kostüm mü giydin? Kardeşim böyle gezme insanların işte, ayıptır ya. Ne bu böyle, çocuk çocuk görse korkar senden ya. Poşete koy elbiselerini, gideceğin yerde giyinirsin. Ayıp ya. Hele bak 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 bak. Hele şuna bak ya. Bir sürü değişik insan burada ya. Ne burası, ben anlamadım gitti.
Evet arkadaşlar. Hayırdır tadilat tamirat. Bu ne ya? Oo, Robocop. Hayırdır arkadaş? Yolculuk nere? He? Senin motorun mu kayboldu? Ne oldu? Çaldılar mı? Çok ayıp ya. Kardeş sen nasılsın? Nasıl yaşıyorsun? Enerjin bitmiyor mu? Hangi pili kullanıyorsun? He? Pilden çalışmıyor mu sen? Güneş enerjisi mi? E, güneş olmadığı zaman ne yapıyorsun? Yatıyor mu? <laughs> Şaka yapma şaka. Robocop. Hayırdır, uzağa mı gidiyorsun? Bak sağ tarafta sen Mekin bekliyor herhalde. Nereye gidiyorsun? Mars'a mı gidiyorsun? He? Hadi bakalım.